İşgalcinin petrolü Türkiye'den gidiyor.
Ülke genelinde direniş çadırı adıyla sosyal medyada organize olan ve birçok şehirde basın açıklaması gerçekleştiren vatandaşlar, Samsun'da da İsrail'in Filistin Gazze kentindeki saldırılarına tepki gösterdi ve iktidara çağrıda bulundu. Cumhuriyet Meydanı'nda toplanan bir grup vatandaş adına basın açıklamasını okuyan İlyas Çetin, saldırının 7 Ekim'den beri devam ettiğini hatırlatarak şunları söyledi.
Vicdanları ve inançlarıyla burada soykırım ortaklığının gizlenmesine ya da gerekçelendirilmesine razı değiliz. Bu durumun şahitliği için bugün buradayız. Lafı eğmiyoruz, sözümüzü değiştirmiyoruz. İsrail'e petrol satan SOCAR şirketi suçlusun. Gazze'ye gözünü diken, talan için sırada bekleyen BP suçlusun. İsrail'e petrol sevkiyatına derhal son verin. Çocukları, kadınları, masum insanları acımasızca katleden bu çılgın saldırganlığa enerji sağlamaya engel olun. İsrail'e serbest ticaret antlaşmasını sonlandırın. İşgal rejimiyle tüm diplomatik ilişkilerinizi kalıcı olarak kestiğinizi ilan edin. Bir yandan işgalciye ihtiyaç duyduğu ham petrolü sevk edip, bir yandan işgale karşı ağır sözler söylemenin anlamı yoktur. Bizler, Türkiye'nin her yerinde yaşayan onurlu ve vicdanlı tüm insanlar bu taleplerimizin takipçisi olmayı sürdüreceğiz.
Filistin! Nehirden denize çözüm Filistin!